Herkes çok severmiş bu küçük tatlı kızı ve ona kırmızı başlıklı kız derlermiş. Çünkü hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Çok severmiş bu pelerini. Günlerden bir gün kırmızı başlıklı kızın annesi ona bir görev vermiş. Annesinin yaptığı kurabiyeleri ormanın ortasındaki ufak kulübede yaşayan büyük annesine götürmesini istiyormuş. Annesi kurabiyeleri hazırlamış ve bir sepete koyarak kırmızı başlıklı kıza vermiş. Ona da tembihlemiş. Yolda hiçbir yabancı ile konuşmamalı ve yoldan sapmadan doğruca büyük annesinin evine gitmeliymiş. Kırmızı başlıklı kız da bu tembihten sonra başını sallayarak annesine merak etmemesini, sözünden çıkmayacağını söylemiş ve ormanın içine doğru yola koyulmuş. Neşe içerisinde büyük annesinin evine giden patikadan ilerlerken etrafta gördüğü çiçeklere baka kalmış. O kadar güzellermiş ki kırmızı başlıklı kız biraz çiçek toplayıp büyük annesine götürmek istemiş. Bu çiçekleri görünce büyük annesi çok mutlu olur diye düşünmüş. Tam o esnada bir ses duymuş. Başını kaldırdığında bir de ne görsün? Karşısında kocaman bir kurt ona bakmaktaymış. Kırmızı başlıklı kız korkudan yere sinmiş hemen ve sepetiyle çiçekleri yere düşürmüş. Kurt ona saldıracak sanmış ama hiç öyle olmamış. Kurt yere düşen sepeti ve çiçekleri alıp kırmızı başlıklı kıza geri vermiş. Kırmızı başlıklı kız şaşırarak teşekkür etmiş. Kurt ona ormanda ne yaptığını sorunca da kırmızı başlıklı kız annesine verdiği sözü unutarak kurtla konuşmaya başlamış. Ona ormanın içinde küçük bir kulübede yaşayan büyük annesine sepetteki kurabiyeleri ve bu topladığı çiçekleri götürdüğünü söylemiş. Kurt da o halde sana yardımcı olayım diyerek ona başka bir patika göstermiş. Bu patika büyükannenin evine daha kısa bir yol demiş. Ama aslında kurt yalan söylüyormuş. Çünkü kafasında hain bir plan yapmış. Kırmızı başlıklı kızdan önce büyükannenin evine gidip onu yiyecekmiş. Kırmızı başlıklı kızın bundan haberi yokmuş tabii. Kurdun gösterdiği yoldan ilerlemeye başlamış. Kurt ise hemen kısa yoldan büyükannenin evinin yolunu tutmuş. Eve varınca kapıyı çalmış. Büyükannenin sesi gelmiş kim o diye. Kurt da sesini değiştirerek "Kırmızı başlıklı kız büyükanne, sana kurabiye getirdim" demiş. Büyükannesi de ne yapsın inanmış kurdun bu taklidine. Kapıyı açmış ve açar açmaz da kurt onu bir lokmada yutuvermiş. Ardından da büyükannenin dolabından onun kıyafetlerinden birisini almış ve üzerine giymiş. Planında kırmızı başlıklı kızı da yemek varmış çünkü. Büyükannesinin kılığına girerek onu kandıracakmış. Kılık değiştirdiği de belli olmasın diye evin bütün perdelerini kapatmış ki ev iyice karanlık olsun. Büyükannenin yatağına uzanmış ve sabırsızlanarak kırmızı başlıklı kızın gelişini beklemiş.
Biraz zaman sonra kapı çalmış. Kurt bu sefer de büyük annenin sesini taklit ederek "Kim o?" demiş. "Ben kırmızı başlıklı kızım büyük anne. Sana kurabiye getirdim," demiş küçük kız. Kurt da yine sesini değiştirerek "Gir içeri kırmızı başlıklı kız. Kapı açık," demiş. Kırmızı başlıklı kız usulca eve girmiş. Ev perdelerin kapalı olmasından dolayı çok karanlıkmış. Büyük annesini net göremiyormuş. Büyük annesi kılığındaki kurt ona "Yaklaş küçüğüm, yaklaş ki o güzel yüzünü göreyim," demiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesinin yanına gittiğinde onda bir şeylerin değiştiğini fark etmiş. Büyük annesinin gözleri kocamanmış. Büyük annesine sormuş. "Büyük anne, neden gözlerin kocaman?" demiş. Büyük annenin kılığındaki kurt kırmızı başlıklı kıza "Seni daha iyi görebilmek için," demiş. Kırmızı başlıklı kız "Peki kulakların neden bu kadar büyük?" diye sormuş bu sefer de. Kurt cevap vermiş. "Seni daha iyi duyabilmek için," demiş. Kırmızı başlıklı kız iyice yanaşıp "Büyük anne, peki senin dişlerin neden bu kadar sivri?" dediğinde kurt bir anda yataktan kalkıp "Seni daha kolay yiyebilmek için," demiş. Kırmızı başlıklı kız korkmuş bir şekilde kurda bakarken kurt birden ileri atılmış. Kırmızı başlıklı kızı bir lokmada yutuvermiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesinden daha lezzetliymiş. Kurt bu güzel yemeğin üzerine biraz uyku iyi gider diye düşünmüş ve tekrar büyük annenin yatağına uzanmış. Uykuya dalmış. Ama uyurken o kadar yüksek sesle horluyormuş ki o yakınlardan geçen bir avcı bu sesi duymuş. Merak etmiş büyük annenin evinden gelen bu sesi. Büyük anne asla böyle horlamazmış çünkü. Eve yönelmiş ve usulca kapıyı açmış. Bir de ne görsün, yatakta kocaman bir kurt şişmiş karnıyla uyuyormuş. Avcı hemen kurdun yanına geçmiş sessizce. Karnına baktığında hareket ettiğini fark etmiş. Hemen cebindeki bıçağı çıkarıp kurdun karnını kesmiş. Bir anda içeriden kırmızı başlıklı kız ve büyük annesi çıkmış. Avcı onları kurtarmış. Bu kurda da bir ceza vermek istemiş. Hemen büyük anne ve kırmızı başlıklı kızla dışarı çıkıp bir sürü taş toplamışlar. Ardından da bu taşları kurdun midesine doldurmuşlar. Avcı da dikmiş kurdun midesini ve evden çıkıp dışarıda saklanmışlar. Bir süre sonra kurt uyanmış. Midesi taşlardan dolayı çok ağırmış.
Uyurken ne olduğunu hatırlamayan kurt, büyük anneyi sindiremedim herhalde diye düşünmüş. Midesindeki ağırlıkla birlikte biraz su içmek için göle gitmeye karar vermiş. Midesi taşlardan dolayı o kadar ağırmış ki zor yürüyormuş resmen. Zar zor göle varmış ve su içmek için öne eğildiğinde midesindeki taşların ağırlığından dolayı dengesini kaybetmiş ve suya düşmüş. Yüzmeye çalışıyormuş ama midesindeki taşlar onu dibe çekiyormuş. Bir türlü suyun üzerinde duramamış ve gölde boğulmuş. Kurt boğulduğu için kırmızı başlıklı kız ve büyük annesi rahat bir nefes almışlar. Artık korkmalarına gerek yokmuş. Çünkü kurt sonsuza kadar gitmiş. Avcıya ve kırmızı başlıklı kıza büyük anne güzel bir yemek hazırlamış. Yemek yerken de avcı kırmızı başlıklı kıza öğüt vermiş. Bir daha annesinin sözünden çıkıp yabancılarla konuşmamalıymış. Kırmızı başlıklı kız da dersini aldığını söylemiş. Artık büyüklerinin sözünden asla çıkmayacakmış.